2, 1 beri yok. İcat, icat, Şimdi soruyorum. Hazır mıyız? Türk sihalarının özellikle Avrupa tarafından son teknolojiyle donatılan hastane. 2023 yılında bu gazı milletimizin kullanımına sunmaktır. Başka neler var müzede o gecenin izlerini taşıyan mantıka 15 Temmuz müzesinde. Bayraktar Akıncı TİHA Türk Havacılık Tarihi'nin irtifa rekorunu kırdı. İlk yerli ve milli gemi savar füzesi atmaca canlı harp başlığıyla Karadeniz'de test edildi. Hedefi 12'den vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'taki Türk evinin açılış törenine katıldı. İşte Türkiye'nin yerli otomobili TOK. Asfaltta buluşmak için gün sayıyor. ve unutmayın yol medeniyettir. Maziden hatiye kurduğumuz köprüyü her gün yeni şeyler söyleyerek, her gün önümüzde yeni ufuklar açarak, her gün daha çok çalışarak hep daha ileriye taşımalıyız. Hizmet eden hizmet bulur anlayışıyla. Ya Allah! Bismillah. Diyarbakır ve Elazığ başta olmak üzere eski Eskişehir'imizin İstanbul'umuza, Çanakkale'mize, başkentimize, Siirt'imize, Hatay'ımıza, Kilis'imize, şehirlerimize, ülkemize, milletimize. İşte bugün bu sözümüzü gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Bartın, Bursa, Ankara, Konya, İstanbul. Ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edin. Barış, istikrar, refah ve mutluluk içinde bir dünyayı beraberce inşa edebiliriz. Kur, faiz, ve fiyat artışları üzerinden oynadıkları oyunu görüyor, kendi oyun planımızla devam etme irademizi ortaya koyuyoruz. Türk saat 5A sağlayacağı yüksek katma değerle. Bugün Yargıtay'ımızın bu muhteşem binasında, Bugün İzmir'de 596 konut ve 145 dükkanı hak sahiplerine teslim ettik. Pilios Limanı toplamda 2 milyar 225 milyon liralık bir yatırım yapılmıştır. Halic'i nasıl temizlediysek... Şu ana kadar denizden 10 bin metreküpe yakın deniz yüzeyinin görünümü hemen değişti. Yoğun bakım solunum cihazlarının üretimi konusundaki çalışmalarımız başarıyla neticelendi. Madalya'yı kazanıyor Mete. Ülkemize yaşattığınız gurur için sizlere tekrar teşekkür ediyor. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum. 2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira olarak uygulanacaktır. Sayın Vaz, inşallah 19 Aralık tarihinde TÜRKSAT 5B uydumuzu uzaya fırlatacağız. 3-2-1 Gerçekten tarihi bir an. Bugün ülkemizin ilk yerli koronavirüs aşısı, Türkovak'ın seri üretime geçişinin mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Şimdi tüm eserlerin buradan kordelasını keserek inşallah açılışını yapıyoruz. Bizi izlemeye devam et. Çünkü biz dertliyiz. Bu ülkeye ve millete sevdalıyız. Biz her akşam yastığa başımızı koyduğumuzda bugün halk için, hak için ne yaptık, ne yapıyoruz diye kendimizi sigaya çekiyoruz. Biz merhum Neşet Ertaş'ın o güzel ifadesiyle aşkınan çalışanın yorulmayacağına inanıyoruz. Ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz.